إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. قولوا آمنا بالله وما أنزل وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. صبغة الله ومن أحسن من الله صبغة ونحن له عابدون. قل أتحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون. صدق الله العظيم.
Evet.
Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Ee, çocuklarımız bugün ilk gün e, birinci cüz mukabeleyi okudular. Ee, öğrencilerimiz Eren Yusufoğlu, Muhammed Veys'e teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Değerli takipçilerimiz, bugün ilk günümüzdü. Ee, biraz öğrencilerimiz kendi evlerinde olduğu için altyapı problemi yaşadık. Ee, hem Eren Yusufoğlu öğrencimizi hem Muhammed Veys öğrencimizi tebrik ediyorum. İkisi de ezberden okudular. Sistemimiz şöyleydi. on beş otuzda e, çocuklarımız mukabeleye başlayacaklardı. Tabii eve teknik ekip gönderemediğimiz için e, canlı yayını orada başlatamadık. Bir yirmi dakika e, geç başladı. Biz tefsir dersini on beş otuz on beş elli arasına almış olduk bugünlük. Yarın mukabele on beş otuzda inşallah aksamadan başlayacak. Sistemimiz şuydu. İki öğrencimiz ezbere okuyacaklar. E, hocamız da canlı yayında olacak ve e, öğrencilerimizin yanlışı çıktığı yerde yanlışını söyleyeceklerdi. Tabii biraz mukabele geç başlayınca öğrencilerimizin elinde olmayan sebeplerle, bize bağlı sebeplerle daha doğrusu, e, çocuklarımız biraz heyecanlandılar. Bir iki noktada yanlışları çıktı. Ayet atladılar. E, tabii canlı yayında direkt e, müdahale de edemedik. Yarın inşallah e, bu sistemde oturmuş olacak. Birkaç yanlışı çıksa da çocuklarımız e, cemaatin önünde okur gibi sosyal medyadan çocuklarımız bu ezbere okurken tatlı bir heyecan e, yaşıyorlar tabii. Ben e, bugün gerçekten e, çok güzel ezbere okuyan tüm iki öğrencimizin gözlerinden öpüyorum, tebrik ediyorum. Ailelerini tebrik ediyorum. Yarın yine on beş otuzda aynen mukabele devam edecek ve on beş otuzda başlayacak mukabelenin ardından da e, tefsir dersini Konya e, Hafız İHO Müdürü Ali Menekşe abi inşallah Konya'dan misafirimiz olacak. Yine e, cumartesi yine Konya Hafız İHO'dan e, tefsir dersinde Hakan Küçükkendirci hocamız olacak. E, bir haftalık programı e, bugün Facebook ve diğer sosyal medya hesaplarımızdan yayınlamış olacağız. Yarın inşallah e, mukabelede tekrar buluşacağız. Ama sabah namazında, sabah imsak vakti e, dört yirmi üç zannediyorum imsak. İmsakla birlikte bir Kur'an-ı Kerim okuyacak hocalarımız, meali ve ondan sonra da İrfan Akbaş hocamızın e, birkaç dakikalık beş on dakika, on beş yirmi dakika sürebilir hadis dersi olacak. Hadis çok önemli. Bir hadis uzunluğuna göre diyelim bir dakika sürüyorsa Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hazretlerinin iklimini bir dakika teneffüs etmiş sayılırız. Bir dakika veya daha uzun bir hadis okuyorsak Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam'la birkaç dakika konuşmuş, onunla aynı atmosferi yaşamış, aynı duyguları yaşamış oluruz. Bu çok önemli. Beyni, kalbi ve mideyi Allah ve Resulü ile Müslümanlar olarak şekillendirmemiz gerekiyor. Biz de gündüzkü programları Rabbimize, yani tefsire, sabahki programları da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme, hadisi şeriflere ayırdık. Her iki programlarda da canlı yayınlarla sosyal medya hesaplarımızda olacağız. Sizleri de hem sabah programlarımıza hem de gündüz olacak on beş otuzda başlayacak mukabele programına bekliyoruz. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatuhu.